İntegral Menkul Değerler'den herkese merhaba. Bugün içerisinde oldukça önemli gelişmeler olacak. Özellikle bugün gün içerisinde Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın yapacağı toplantı ve toplantı sonrasında da Mario Draghi'nin yapacağı açıklamalar oldukça önemli. Burada Euro dolar kanadında sert hareketler yaşanabilir. Genellikle Draghi konuşmaları sırasında Euro dolar paritesinde iki yönlü aşağı ve yukarı yönlü hareketler olduğunu gözlemliyoruz. O bakımdan biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Günün sabah saatlerinde ise Türkiye'de sanayi üretim verisi gelecek. Sanayi üretiminde yıllık bazda bir artış beklentisi var ama aylık bazda azalış beklentisi olduğunu söyleyelim. Dolar TL, Euro TL paritelerinde hareketlilik yaşanmasına neden olabilir ama bant dışına çıkartacak bir hareket yaşanacağını şu an için düşünmüyorum. Akşam saatlerinde ise Amerika kanadına bakacağız. Amerika'da ham petrol stok verisi gelecek. Petrol fiyatları üzerinde özellikle son dönemde oldukça spekülatif hareketlerle dalgalanan petrol fiyatları ham petrol stoklarıyla beraber tekrar bir çalkantı içerisine girebilir. Ama yine de altını çizelim. Ham petrol stokları petrol fiyatındaki çalkantı yaratıyor. Yön belirleyici olamıyor. Çünkü sadece Amerika tarafına ait stoklar. O yüzden burada asıl belirleyici olan arz ve talep ve ülkelerin üretim miktarları, ekonomik büyüme rakamları oluyor. Şimdi tekrar Euro dolar paritesine geri dönecek olursak bugün önemli bir gün dedik. Euro dolar paritesi 1.12.60 direncini zorlamaya başladı. Özellikle geçtiğimiz günlerde Amerika'dan gelen verilerin olumsuz olması, en sonunda ISM imalat dışı endeksinde görülen zayıflama 2010'dan bu yana en düşük seviyeye geldi endeks. Dolar endeksini geriletmişti. Buna bağlı da Euro dolarda 1.12.60 seviyesini görmüştük. 1.12.60'ın üzerine geçilmesi durumunda bir sonraki direnç noktası ve olası bir bayrak formasyonunun kırılmasında hedef noktası 1.13.60 seviyesi. O yüzden bugün eğer Draghi tarafından yapılacak açıklamalar biraz daha Euro'ya kuvvet verirse, Euro'nun arkasında olduklarını gösterirlerse o takdirde 1.13.60'lara doğru Euro dolar paritesinin yükseldiğini görebiliriz. Ama böyle kalıcı 1.15'lerin üzerine geçen bir yükseliş şu an için beklemiyoruz. Özellikle bayramdan sonraki hafta FED toplantısı var. Eylül ayı toplantısı 20-21 Eylül'de yapılacak. 21 Eylül akşamı yapılacak olan açıklamalar güvercin tonda olursa o zaman Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler artık biraz daha kendini hissettirmeye başlayabilir. O yüzden o noktada dikkat etmek gerekiyor. Ama bugün için 1.12.60, 1.13.60 seviyeleri direnç bölgemiz. Olası geri çekilmelerde ise 1.11.30 seviyesi de destek olarak izlenebilir. Dolar TL tarafına bakacak olursak orada yatay bir hareketin olduğunu görüyoruz. Bant hareketi sürüyor.
Yukarıda 2.95-2.97 seviyeleri direnç bölgelerimiz. Geri çekilmelerde dün 2.92'den destek aldı ama ana destek bölgesi biraz daha 2.91.20, 2.91.50 aralığında. Uzun vadeli grafiklere baktığımız zaman dolar TL'de 18-19 aydır süren bir yükseliş trendi var ve bu yükseliş trendi yaklaşık olarak 2.87.40, 2.87.50 bölgesinden geçiyor ki Haziran ayında da hatırlarsanız bu bölge birçok defa destek olarak çalışmıştı. O yüzden biraz daha orta uzun vadede 2.87.40, 2.88 bölgesi önemli. Yukarı alanda ise 2.97 bölgesi oldukça önemli. 2.97 üzerine geçilmesi durumunda 3.03'e doğru orta vadede hareketler biraz daha ivme kazanabilir. Buna karşı da temkinli olmak gerekiyor. Son olarak ons altın fiyatına değinelim. Ons altın fiyatında da sert yukarı yönlü bir hareket olmuştu. Dolar zayıflamasına bağlı olarak 1352'lerde yavaşlama gördük. Dün de 1342'lere kadar geri çekildi. Biraz daha yön arayışı içerisinde ama genel eğilim hala yukarı yönde. Çünkü dolar zayıf. Çünkü küresel ekonomilerde zayıflama var. Merkez bankaları genişleyici para politikaları uyguluyorlar. Bunlar hep altın için olumlu gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca altında şöyle bir görüntü olduğunu da söyleyelim. 1920 dolar zirvesinden başlayan düşüş trendi de yaklaşık olarak şu an bulunduğu fiyatlardan geçiyor. O yüzden altın ons fiyatında eğer 1370'lerin üzerine çıkma başlarsa düşüş trendi kırılacak ve artık uzun vadeli altın üzerindeki aşağı yönlü baskı sona ermiş olacak. Biraz daha rahat yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Nerede? 1370 dolar üzerine geçilmesi durumunda. Gelişmenin devamıyla İntegral Forextv'de görüşmek üzere. İyi günler.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.